Selam aşkolar. Bugün sizinle birlikte Sabrina Carpenter saç kesimi ve bakır veya kızıl, ona henüz karar vermedim. Kına aşamasında karar vereceğim. Kınayla e, saçımı kızıla veya bakıra dediğim gibi boyayacağım. Yani bu bir tamamen saç değiştirme rutini olacak. Niye spesifik olarak Sabrina Carpenter saç kesimi yapmak istediğimi söyleyeyim. Tam olarak o saç kesiminin adı neydi hatırlamıyorum. Butterfly miydi? Sanırım o başka bir şeydi. Tam hatırlamıyorum, yalan olmasın ama o saç kesimi şu anda aşırı moda. Herkes yapmaya başladı. Ama benim yapma sebebim o, o değil. Hazır kaküllerim varken ben bir tık daha kakül kısmını kısa tutacağım. Saçımı da biraz kesmem gerekiyordu. Farklı bir şekil vermeye karar verdim ve annem birkaç gün önce saçını kesmek istedi. Onunki benden daha uzun. Şurasına falan geliyor. Merak edip onu da denedim ve çok güzel oldu. Çok içime sindi. Dedim ki ben kendime de bunu yapmak istiyorum. Yani onu böyle biraz denek olarak kullanmış oldum. Ama güzel oldu sonuç olarak. Ben de şimdi benzer bir saç kesimi yapacağım. Tam olarak aynısı olmayacak çünkü hemen kısaca, hatta hızlıca size göstereyim. Benim saçım uzun değil. Yani bizim sıkıntımız burada başlıyor. Bakın. E, normalde düz ıslatıp veya düzleştirip kesmeniz gerekiyor ama ben, ben iki bin yirmiden beri saçımı kendim yaptığım için, pandemiden beri kesimini, boyasını, her şeyini kendi kuaförüm kendimim. O yüzden elim çok alıştı ve inanın düz olmasına gerek yok keserken benim için, ama siz mutlaka düzleştirin yeniyseniz veya ıslatın. Şurama geliyor. Burama geldiği için de bu saç kesimi normalde en az şuralara gelen insanlar için saçları, yani uzun saçlar için. Ama ben daha böyle katlı bir saç istiyorum. Yazın daha rahat etmek istiyorum. O yüzden Sabrina Carpenter'a çok yakın fakat kısa saça uyarlanmış versiyonunu yapacağım. Şurası da hani zaten e, çerçeve yapıyorlar ya, saç çerçevesi, onda da o şekilde. Hani ben de zaten şu şekilde, yani saçımın oraları benim zaten kısa keserken daha şöyle gelerek kesmiştim. Şöyle oval geliyor. Buralarda, ya nasıl anlatabilirim bunu? Saçım benim düz kesim değil. Zaten şöyle kesmişim. Buraları daha uzun, arkası daha kısa ve şuraları da hafif kısa bırakmıştım yaparken. Ama çerçeve şeklinde yapmamıştım. Şimdi biraz daha onu düzelteceğiz gibi de olacak. O zaman saç kesimiyle başlayalım. Ama sizin saçınız daha uzunsa, tam Sabrina'nınkine yakınsa o modeli nasıl verebileceğinizi daha net anlatacağım. Yani siz onu daha güzel uyarlayabilirsiniz. Basit trikleri var çünkü. Işık vursa ve beni parlatsa da çok sıcak sıcaktan dayanamadım. Kapıyı açmaya karar verdim. Öncelikle dediğim gibi kakülümü ben bir tık daha kısa yapacağım onun modeline göre. O yüzden kakül kısmımı bırakıyorum. Onu ayırıp şuradan bir şeyle tutturacağım ki herhangi bir kısmı yanlışlıkla kesilmesin. Kalorifer peteği, kalorifer peteği mi? Banyo peteğine asılı duran havluların da kusuruna lütfen bakmayın. Bakın benim şu kakülümü her zaman toplama şeklim şudur, tamam mı? Böyle komik bir şey yaptıktan sonra saçın geri kalanını şu şekilde arkaya tarıyoruz. Bakın böyle değil. Bu çok önemli bir kısım. Şöyle yapmayacaksınız. Şöyle arkaya tarıyorsunuz. Hani bayağı saçınızı yukarıdan topluyormuşçasına tarama şeklinizi yapacaksınız. Şu şekilde. Yandan alırsanız istediğimiz modeli elde edemeyiz. Hani alma şekliniz şu olması lazım. Ayna bu arada şu tarafta olduğu için telefonu çünkü dolabın <laughs> içine yerleştirdim ve ayna tersimde kaldı. O yüzden size bakamıyor olabilirim çoğu zaman.
E, size de göstermeye çalışsam da <laughs> mahvetmek istemediğim için her saniyesine bakmam lazım. Bakın şimdi size e, direkt olarak ölçüsünü gösteriyorum, boy olarak oranını. Sanırım şu boy iyidir. Şu. Bak şuradan toplamanız gerekiyor. Bu çok yukarıda olursa şöyle bir ponytail gibi yaparsanız tepeden inanılmaz kısa olur. Saçınız uzun olsa da kısa olur. Katların arasında çok büyük bir orantısızlık olur. Hani en uzun kısmı şuradayken atıyorum, en kısa kısmı şurada falan olur. Çok kötü durur. Onu istemediğimiz için çok alçaktan yaparsanız da hani katlar belirsiz olur bu sefer. Sanki yanlışlıkla orantısız kesmişsiniz gibi olur. Onu da istemiyoruz. O yüzden tam şu orta kısım şuralar iyidir. Bakın şimdi tam istediğim yerden topladım. Size iki taraftan da gösteriyorum. Şu şekilde topladım. Normalde bunun doğru işleyebilmesi için size dediğim şekilde hani o Sabrina katlarını e, verebilmeniz için saçınıza şuradan bir sample almanız gerekiyor. Yani örnek küçük saç çıkarmanız gerekiyor. Şimdi örnekten size göstereceğim. Size az önce dediğim gibi benim saç kesimim şu şekilde olduğu için, yani arkası kısa önü uzun. Nasıl oluyor? Şöyle olduğu için arkası hani zamanda ensemden kazıyarak yaptığım sonradan uzayan bir model. O yüzden de buradan e, almaya kalkarsam örneğimi şöyle tutturuyoruz çünkü. Nasıl normalde yapılıyor biliyor musunuz? Burayı tutuyorsunuz, çok yukarı değil, şu şekilde şöyle yukarı doğru hafif. Buradan nokta belirliyorsunuz. Yukarı uzatıp atıyorum bunun ucu şuradan aldığınız örneğin ucu şuraya mı geliyor? Buradan tutup şu şekilde şöyle kesiyorsunuz aşağı doğru yamuk bir şekilde. Fakat bunu ben yapamam. Bakın gösterirken bile olmuyor. Neden? Çünkü benim buranın saç kesimi farklı. Sizin saç kesiminiz düzse ve düz saç kesiminin üstüne böyle bir kat yapıyorsanız o zaman bunu uygulayabilirsiniz. Ben bunu yaparsam saçım ya maymuna döner. O yüzden ben göz kararıyla, hani annemden yapınca da bildiğim için göz kararımla nereden keseceğimi biliyorum ve o şekilde yapacağım. Ama siz dediğim şekilde yapmanız lazım ki düzgün bir kat ölçüsü elde edebilin. Öncelikle saçımı tarayacağım çünkü tamamen düz değil şu anda dediğim gibi. Tamam, bu kadar yeterli olacaktır. Bakın. Makasımızı alalım. İki farklı makasım var. Bu daha güzel kesiyor ama bu daha büyük. O yüzden hangisi elime daha iyi gelirse onu kullanacağım. Şöyle tutuyorsunuz, tamam mı? Şuradan örnek saçınızı alıyorsunuz. Benimki bebek saçı. Nereye geliyorsa oradan tutuyorsunuz. Atıyorum şuraya mı geldi? Şu şekil. Alıyorsunuz ve öyle kesiyorsunuz. Hani size nasıl göstereyim? Şöyle tuttunuz, tamam mı?
Yandan yandan kıt kıt kıt. Hani onu zaten siz saçınız uzun olacağı için daha rahat görebileceksiniz ya da aynaya bakarak şöyle yaparsınız. Ama benim yapacağım şey dediğim gibi göz kararı. Daha aşağıdan bir yerden belirleyeceğim. Çünkü zaten saçım kısa. Benim gibi ise saçınız zaten düz kesim değilse ve kısaysa şöyle yukarı doğru kaldırın. Oradan göz kararı, kendinize ne kadar bir kat istediğinize karar verin. Ben sanıyorum ki şuradan isteyeceğim. Ucundan yapmak istiyorum. Daha fazla kısa olsun istemiyorum. Şöyle yapacağız aynen. Şuradan alacağım. Tamam. Bunu getiriyorum. Şu şekilde. Buradan keseceğim. Ve bu arada söyleyeyim, çok düzgün kesmenize de zaten gerek yok. Çünkü katlı olacağı için zaten istediğim şey düz değil. Birazdan açınca göreceksiniz zaten. Beğenmezsek de tekrar toplayıp istediğimiz boya gelene kadar bunu tekrarlayabiliriz. Yani sıkıntı yok. O yüzden azar azar almak bana hep daha güvenli, daha mantıklı geliyor. Şu uç kısmı hani daha fazla kesiyorum ya, burası üstte kalan kısım olacağı için katı belirginleştirecek. O yüzden orayı bir tık daha kısa yapmaya çalışıyorum. Zaten çapraz alıp kesmemizin sebebi de aslında bu. Bakın şu an şu kısmın daha kısa olduğu zaten belli oluyor. Evet bakın. Ve bu arada bu modelin verdiği şekli algılayabilmek için saçınızı bir biraz şekillendirmeniz gerekiyor. Düzken çok cadıya benzeyebilirsiniz. Ya dalgalı olacak ya böyle şekil verilmiş olacak. Yani anca öyle belli oluyor. Onu da söylemek istedim. Tam olarak yaptığım şeyi yapın. E, bunu anneme yaparken çok kolaydı ama kendime nasıl yapacağım hakkında en ufak fikrim yok. Çünkü görmüyorum. Bayağı saçınızı öne alıyorsunuz, tamam mı? Ay durun, hiçbir şey görmüyorum. <laughs> Nasıl bir şeye benzeyeceğinizi göstermek için şöyle örnek vereceğim. Saçınızı alıyorsunuz, alıyorsunuz tamam mı? Tabii güzelce tarayıp. Bakın şimdi. Şuradan toplayacaksınız. Tam şu burnunuzun ortasını gelin, alın elinize. Şuradan yola çıkın, tam alnınızın ortası. Şuraya gelecek yaptınız. Topladığınız saç daha doğrusu. Tam şöyle olmasını istiyoruz. Şurası. Şimdi ben de onu yapıp <laughs> geliyorum. E, görmeden böyle bir şey yapmak zorluğunu size anlatamam. At oldum.
Dostlar ben şu an saçımın <laughs> kısalığından ötürü yapabileceğimin en iyisini yaptım ama size az önce de bahsettiğim gibi benim saçımın şuraları gerçekten çok kısa olduğu için yani şuraya falan geliyor. O sebeple bakın. O sebeple orayı istesem de buraya dahil edemiyorum. Normalde dediğim gibi uzun saçlarda yine şu arkadan aldığınız örnekle bunu böyle tutuyorsunuz. Şu arka örneğinizi uzatıyorsunuz, uzatıyorsunuz, getiriyorsunuz. Şunun neresine denk gelirse bayağı uzatıp değdirmeniz gerekiyor. Fakat ben de öyle olmadığı için ben yine bu kısımda göz kararı gideceğim. Ee, burası aynı boyda olsaydı eğer tahmin ediyorum ki şuraya falan gelirdi. Tamam, şuralarda bir yere gelirdi. O yüzden ben orayı alacağım. Önce şöyle birazcık tarayıp düzleştireyim. Biraz daha aşağı eğelim. Aynen. Şuradan kesiyorum. Hadi bakalım. Şuradan bir bakalım. Düzenlenmesi gereken bir kısım var mı? Direkt şuradan üstünden kat vereceğim hatta ben. Ben alışkınım dediğim gibi. O yüzden biraz kafama göre de gidiyorum. Kesmiyoruz. Sadece kat veriyoruz. Tamam, açıyorum. Bir bakalım. Ona göre devam ederiz. Çok güzel. İşte aradığımız şey. Tam bir anime karakteri saçı. Poz verdiğince yaptığım o muazzam hareket. Süper oldu. Ve başlangıçtaki saçımdan, şuradan neredeyse hiç gitmediğini fark edebilirsiniz. Hani sanki hiç alttan kesmemişim gibi ama kestim. Birazdan size giden saçımı da göstereceğim. Bu arada saçımız gitti. Yere dağılanları saymıyorum bile ve saçım zaten kısacıktı. Yarın galam var. Biliyorsunuz yirmi sekizinde Mavi Kuş Medya tarafından düzenlenen en iyi çıkış yapan roman yazarı adayı kategorisinde, E kategorisinde aday gösterilmiştim. Oradan ödül kazandım halk oylamasıyla. Bana oy veren herkese tekrar teşekkür ediyorum. Çok çok teşekkür ediyorum. Onun için elbise diktim. Yarın onu da göstereceğim vlogda. Saçım da ona özel bir şey olsun istiyorum. Hem de dediğim gibi tatil devam ediyor. Buradan sonra tekrar Karasu'ya gideceğim muhtemelen ve orada da rahat edeyim diye böyle bir şey yaptım. Hani şöyle şöyle yapıyorum ya ben. Kıt kıt kıt. Onu arkaya da yapmaya karar verdim. Daha düzgün, daha tatlı bir görüntü olsun. Bu arada alanım bitti. Tablete aktarıp geri geldim. Arkasını göremediğim için size en son şey demiştim. Hani yine şöyle yapıp şöyle şöyle yapacağım diye. Bu öne yaptığım gibi. Çok basit bir işlem. Sadece daha güzel kat olsun diye şöyle şöyle üstünden geçiyorsunuz. Tüm arka boyunca onu tekrar yaptım ve şu an çok daha düzgün duruyor bakın.
Yani burada bir yanlış yapsanız bile zaten kat ve kat direkt düz kesim olmadığı için biraz orantısız olacağı için her zaman o kat kısmından tutup sadece oraya alıp düzeltmeye devam edebilirsiniz. Hani başınıza çok iş açabilecek bir model değil şu ön tarafı yanlış yapmadığınız sürece. İlk defa kahkül yapıyorsanız şurayı da biraz ıslatmış olayım, bir dakika düzleşsin. Ve şöyle alıyorsunuz çerçeve. Şuradan şöyle üçgen, şuradan şöyle üçgen çıkarıyorsunuz. İki taraftan normalde eşit olması gerek. Ama benim kafam bir tık sanırım orantısı eşit yapınca şurası daha çok duruyor. O yüzden ben kendime göre onu biraz orantıladım. Siz de azar azar saçınızı alarak şu üçgeni daralta daralta kendi kakül boyunuzu ve enini bulursunuz. Şuradan tekrar bakacağım şimdi. Tam o yüzden benimki eşit değil. Bakın farkındaysanız şurası bir tık daha düzgün gibi duruyor. Normalde başlangıçta burayı da eşit yapmıştım ama çok, hani şurası çok dolu oldu. O yüzden onu değiştirdim ben mesafe boyu olarak. Tamam, benim yine üzerine yapacağım şey bu. Şurayı taradıktan ve düz yaptıktan sonra şöyle çeviriyorsunuz. Genelde bir kere çevirip yapıyorlar ama farklı yöntemleri var. Ben daha iyi olsun diye şöyle birkaç kere çevirme yöntemini kullanıyorum ki içinden saç kaçamasın. Ah, küçük makasım keşke yanımda olsaydı. Onun o kadar rahat kesiliyor ki. Bir bakalım. Çok kısa olsun istemeyiz çünkü. Bakın bu yöntemle tam o kakül volümünü ve farklılığını almış oluyorsunuz. Şuralar daha kısa olur. Şuralar çerçeveye katkı sağlar. Bu da güzel bir detay. Hani direkt dümdüz kesmeyin. Onu söylemek istedim. Suyla ıslattım. Bakın hemen kurudu. Aldığı şekle bakın. Disney Channel erkek perçem saçı bu direkt. Tam tersi yönde şu taraftan, az önce bu taraftan kıvırmıştım. Bir de bu taraftan kıvırarak bir tık daha kısaltacağım. Bakın. Gözümün içine girdi olduğu gibi. Tamam. Şu an daha iyi oldu. Ama hala bir parça gözüme giriyor. Şu an bir de farkındaysanız kuru. Hani ıslak olduğu için şey derdi yok. Kuruyunca yukarı kalkar derdi de yok. Direkt olduğu boyu görüyorum. O yüzden sanki ben bir, bir tık daha kısa daha çok işime yarar gibi geliyor. Gerçek boyunu ve düzgünlüğünü algılayabilmek için tekrar ıslattım. Bakın şöyle tarıyorum. Tam benim hep yaptığım gibi, istediğim gibi. Burada sorun çıktığı takdirde şöyle şöyle zaten istediğiniz gibi düzeltebilirsiniz. Şimdi sizi mutfağa boyayı hazırlamaya götürüyorum. Şimdi sabahtan kalma çayımız var. Bunun altını açacağız.
Kendiliğinden yandığını unuttum bir an. Bir süredir Karasu'daydık ve bizim Karasu'daki ocak direkt şey oluyor. Hani yakmanız gerekiyor. Özelliğini yitirdi. Çakmakla yakıyorsunuz. Bir an kendimi orada zannettim. Çakmak basıyorum. Diyorum ki o nasıl kendi kendine yandı falan. Kafa iyice gitti. Neyse bunu bekleyeceğiz. Birazcık ısınsın. Kaynamayacak unutmayın. Sadece ısınacak. Kınanın özelliğini versin. Zaten plastik kapta çok sıcak olmaması lazım. Kınamızı dolduracağım içine. O da şurada. Şu şekilde içine kınamızı dolduracağız. Şimdi küçük bir detay söylüyorum size. Ben bunun içine biraz boya ekleyeceğim. Çünkü benim en son boyamamdan arta kalan, ben bu arada düzenli olarak bakım için kına yakan bir insanım. Geçen yıl ben sürekli yakıyordum. Bir dönem benim saçım full böyle kızıl, bakır, kahverengi, kızıl o renklerde karışık gitmişti. Gerçekten çok iyi besliyor saçı. Çok iyi bakım yapıyor. Umarım kına bozulmamıştır. Bu geçen yıldan kalan kına. Neyse. Sürekli yaptığım için alışkın olduğum bir şey. Ama bir ara böyle tam istediğim renk daha da kızıldı. Çok bayağı koyu bir renk istemiştim. Onu şampanya kızılı gibi. Onu tutturabilmek için boya kullanmıştım. Kınanın üstüne tekrar boyamıştım. Bakım yaptıktan sonra. Hani bunu sadece bakım kürü olarak kullanmıştım. O boyadan arta kalan biraz rengim var. Bir de e, muhtemelen bozulmuş olan birkaç yıl önceden kalma. Sanırım iki bin yirmi veya iki bin yirmi ikiden kalma bir bakır boyam var. O ikisini çok böyle azıcık karıştıracağım. Hiç oksidan yok bakın, sakın öyle bir şey yapmayın. Sadece pigmentasyonu tam istediğim renk olsun diye ve arta kalmış olduğu için, artık bozulacakları için onlardan katmak istiyorum. Ama siz kızıl veya bakır artık ne istiyorsanız tonunu tutturmak için hiç boya kullanmadan tabii ki de sadece kınayla yapabilirsiniz. Tek sıkıntı kına altı yedi saat bekliyor ve ben şu an o kadar beklemek istemiyorum açıkçası. Ben sabırsız bir insanım. Ve bu sıcakta da kafamda şeyle bekleyemeyeceğim gerçekten, streç. Ee, o kadar beklemek istemediğim için ve sıcak olduğu için biraz boya katıp bekleme süresinden de kısmış olacağım. Çünkü pigmentasyonu daha hızlı bir şekilde tutacak. Karışacaklar. Ama siz şöyle yapabilirsiniz. Atıyorum daha bakır istiyorsunuz. Biraz limon sıkın içine ve tarçın koyun. İşte sanırım bir buçuk tatlı kaşığı kadardı ya da iki tarçın koyun. Daha kızıl istiyorsanız pancar suyu, tamamen doğal olması için. Kınanızı alıyorsunuz, pancar suyunuzu koyuyorsunuz. Ee, çay dediğim gibi normal kırmızı çayım demleniyor orada. Çay koyuyorsunuz. Fakat ben dediğim gibi bekleme süresinden kısmak için ve arta kalan boyamın çöpe gitmesini istemediğim için böyle bir şey yapacağım. Ama sağlıklı ve doğal yöntemleri saçınıza renk verip bakım kürü yapabileceğiniz çok güzel yollar var. Ben de kendim de bunları kullanıyorum. Geçen yıl yaptıklarımın fotoğrafını koyarım. Onları sadece tarçın, hatta çay suyu da kullanmadım. Tarçın, normal ılık su ve biraz limon, limon suyu ve limon kabuğu ayrıca. Onlarla yapmışım ve biraz da zeytinyağı. Şimdi yapacağız zaten. Onların da fotoğraflarını buraya koyarım geçen yılkileri.
Şu kadar şey koydum ama yeter mi emin olamadım. Biraz daha koyayım mı? Kremsi yapı yapacağız ya. Biraz daha koyacağım. Ama içine de bir sürü şey ekleyeceğiz ya. Ama geçen yıl saçım kısaydı, bu sefer uzun. Yetmez. Şimdi yağımız hazır. iki tatlı kaşığı zeytinyağı ama ben şu ölçüye öyle koyuyorum. Çok zeytinyağı koyarsanız tutmaz, akar ve ben birazcık da argan yağı koyacağım. Normal saç yağı, o yüzden öyle yaptım. Birazcık tarçın koyacağım. Onu göz kararı koyacağım ama siz tarçını iki tatlı kaşığı, hatta iki yemek kaşığına yakın bile koyabilirsiniz. Yok, çok olur ya. Bir yemek kaşığı veya iki tatlı kaşığı, öyle bir ayar yapın siz. Ona bir daha bakarsınız. Eğer boya kullanmayacaksanız, boya kullanmayacaklar için söylüyorum. Biraz da limon sıkacağım. Görürsünüz zaten. Şimdi çayımızdan <laughs> süzerek koyacağım. Ben bu çayı düşürdüm bu arada. Bayağı çaydanlığı düşürdüm ve şurası çok zor kapanıyor artık o günden beri. Ben bunu da göster. Ben her şeyi göz kararı yapıyorum bu arada. Onu söylemeyi unuttum. Hani siz ölçünüze göre onu ayarlayın. Şöyle biraz karıştıracağım. Normalde insanlar bunu yoğrulacak kıvama gelene kadar yapıyor genellikle. Yoğurarak sürüyor ama ben ondan hiç haz etmiyorum. O kıvama getirdiğinizde çünkü bütün saçınıza yetmiyor. Hele saçınız uzunsa, ne kadar olursa olsun, çünkü tomak halinde yapışıyor saçınıza ve çok kötü oluyor. Zaten kına ne kadar su koyarsanız koyu yiyor. O yüzden ben suyu daha fazla tutmaya çalışıyorum açıkçası. Çay suyunu kaynar değil, sıcak değil, ılımaya yakınken koydum, aklınızda bulunsun. Bakın şu kıvamı görüyor musunuz? Yoğrulmayacak, yine ele gelebilecek kıvam. Biraz zeytinyağımızı ekleyeceğiz. Zeytinyağımızı olduğu gibi döküyorum içine. Zaten ölçüsünü söyledim. Ben sanki bir yemeğin üzerine ilave ediyormuşçasına göz kararı çok çok az tarçın, yemek dedim. Tatlının üzerine ilave ediyormuşçasına azıcık göz kararı tarçın koydum. Siz ölçüsüyle koyarsınız. Saçınızın uzunluğuna vesaire göre. Yine göz kararı. Çok da sıkmak istemiyorum limonu. Deyip yarısını bitirdim. Max Gold sekiz kırk beşten bakın bir parmak şu kadar kadar içine kattım. Görüyorsunuz hafif kızarmaya başladı şu kenarlardan da. Çok az koydum. Eldivenimi taktım. Şu şekilde üstüme poşetimi geçirdim. Şimdi boyamaya girişeceğim. Hiçbir yerin kına, kına olmama umuduyla başlıyoruz. Her yere peçete sürdüm zaten. Peçete koydum. Aklım gitti. Kıvamı çok güzel oldu. Saçımı boyadım, streçledim şu şekilde. Yemyeşil uzaylı gibi gözüküyor şu anda. Buraları topladım. Şimdi Ee, saat altıya geliyor. altıya yirmi var sanırım. iki üç saat beklemeyi düşünüyorum. Daha fazla değil. Hatta muhtemelen iki buçuk saat o civarda beklerim. Sonrasında yıkayacağım ve size görüntüyü göstereceğim. Şimdi saçımı yıkadım çıktım. Çok güzel bir renk oldu. Şuna bakın. Bu arada dipler hafif kahverengi, siyah gibi. Her yerine eşit sürdüm ama kına yedi saatin altında şu renge tutmuyor. Bakın aklınızda bulunsun. Bunu ben zaten daha önce hiç saçım bu renkken, kendi rengindeyken kına yakmamıştım. Hep bir rengin üzerine, hep sarıyken ya da farklı bir renkken üzerine sürmüştüm. O yüzden hep tutmuştu. Ama bunu daha önce izlediğim videolardan birinde görmüştüm. O yüzden tutmayacağını biliyordum. yedi ve üzeri saatte bekleyebilecek bir sürem yok dediğim gibi. Yarın, yarınki gala için erkenden hazır olsun istedim. Ee, yarın şekillendirip son halini de göstereceğim. Gala vlogu da bundan sonra gelecek. Kanalıma abone olursanız ve videoyu beğenirseniz bu tarz içeriklerin devamı için çok sevinirim. Çünkü ben vlog çekerken de böyle bir şeyler denerken kendimde onları çekerken çok eğleniyorum. Birlikte vakit geçirmiş oluyoruz. Normalde söylemiyordum ama bazı videoların istatistiklerinden görüyorum ki izleme ve beğeni ya da abone çok orantısız oluyor. Özellikle shortslarda. O yüzden bu seferlik söyleyeyim dedim. O zaman sabah görüşürüz. Size bitmiş halini de göstermek istedim. Bu şekilde şekillendirdim. Şimdi gala için biraz daha üstünden geçeceğim ama saçımın son hali bu şekilde. Çok hoşuma gitti. Ya böyle insan özellikle yazın saç yenilemek çok eğlenceli oluyor. İstediğiniz kadar oynayın, şey yapın. Bununla ilgili Sabrina Carpenter şekillendirme ve kesme shorts da atacağım. Bu video bu kadardı. Bir sonraki gala videomu izlemeyi unutmayın. O da yakında gelecek. Hangisini daha, muhtemelen bunu daha önce atarım. Sonra da o gelecek. Aklınızda bulunsun. Orada saçımı şekillendirdiğim video da var. Ama bitmiş hali bu şekilde. Görüşürüz.